Şimdi izleyeceğiniz görüntünün bir başı var bir de sonu. Görüntü bir motokuryenin önce kendi canını trafiği açıkça tehlikeye attığı çekimle başlıyor. Hemen sonrasında makas attığı iki sürücü de kendisine tepki gösteriyor. Karşılıklı tehditkar sözlerin ardından ortaya birdenbire bir keser çıkıyor. Bahsettiğimiz gibi görüntünün sonunda da keserli tehdit kayda geçiyor.
Bak dayak yiyeceksin.
Dayak mı yiyeceğim?
Vallahi dayak yiyeceksin.
Çekiyor bu.
Senin var ya aklını alırım ha.
Çekiyor bu, tamam. Ben atacağım bunu.
At lan.
Tamam atacağım. Keserle de indi, tamam.
Elinde keserle indi, tehditleri peş peşe savurdu.
Bir gün gel görüşelim.
Bak.
Sen hayırdır ya?
Bak kafanı gözünü kıracağım ha.
Tamam kırın hadi. Hadi gel kır.
Abi devam etsene. Hem suçlusun hem güçlüsün ya.
Tamam hadi gel kır.
Bana seni döverim diye gelen birisine benim nasıl bir şey sergilemem gerekiyor?
İstanbul Ataşehir'de Yeni Çamlıca Mahallesi'nde öğle saatleriydi. Motokurye ile hafif ticari araç sürücüsü arasında iddiaya göre yol verme tartışması yaşandı.
Ben sütten çıkmış ak kaşık değilim. Ama ben o an o hareketi yapmamın tek sebebi arkadan o arabaya vurmamaktı.
Ticari araç bir süre yoluna devam etti. Motokurye de peşinden gitti. Araç biraz ileride durunca motosiklet sürücüsü de durdu. Olan da ondan sonra oldu. Araç sürücüsü tehdit etmeye başladı.
Dayak mı yiyeceğim?
Vallahi dayak yiyeceksin.
Bir at.
Artist artist bak adam sana ne diyor, bak bak adama git.
O sırada bir başkası daha sinirle motokuryenin yanına geldi.
Bak bak. Ha?
Ben sana bir şey yapmıyorum abi.
Ha. Dayak yiyeceksin.
Ticari araç sürücüsü ne yapacaksın diyen motokuryeye sinirlenince yanında kucağında çocuk olan kişi elindeki keserli araçtan indi.
Çekiyor bu, sıkıntı yok.
Abi bin arabaya.
Çekiyor bu.
Sen inme.
Bak çekiyor bu.
Senin var ya aklını alırım ha.
Çekiyor bu, tamam. Ben atacağım bunu.
At lan.
Tamam atacağım. Keserle de indi, tamam.
Ticari araçtaki çocuğun gözü önünde büyüyen tartışmaya diğer sürücü engel olmaya çalıştı.
Seni döverim diye geliyorsa ben ona nasıl bir şey sergilemem gerekiyor? Ben karşı tarafa kışkırtıyor muymuşum?
Olay sonrası açıklama yapan genç motokurye karşı tarafla geçmişte de sorun yaşadığını söyledi.
Bu şahıslar da zaten daha öncesinde benim aynı sokakta oturuyorum ben bunlarla. Daha öncesinde zaten husumetim olduğu doğrudur. Çünkü park konusunda.
Senin var ya aklını alırım ha.
Çekiyor bu, tamam. Ben atacağım bunu.
At lan.
Tamam atacağım. Keserle de indi, tamam.